Kanka parçamız geldi. Bu ne parçası? Hava filtre giriş. Yani böbreğin şu içine takacağız. Şimdi böbreğimizi söküyoruz. Buradaki fitili kaldırdık. Şuradaki cıvataları söküyoruz. Galiba 8 alyan ama düz tornavidayla da çıkıyor. Devam. O işlerin o kadar kolay olduğunu düşünmem garipti zaten. Burayı açamadım. <laughs> Düz vidayla. Allah sıkmayalım sıkmayalım. Çevirmişsin de he. Oh. Şuraya dışla, şurada da var. Sonra tamponu öne düşüreceğiz işte arkadaşlar, klasik. Tamam. Arkadaşlar kesinlikle şöyle bir şey şart. Çünkü şimdi buradan şöyle aradan kastırıp şunun tırnaklarını attıracağız. Başka türlü imkanı yok. El girmiyor. Çok fazla da gelip kafa yerini bozmaya gerek yok. Söktüm ama bir tane mefta. El oraya girmediği için. Neyse bir taneden bir şeycik olmaz. <laughs> Diğer ayaklar sağlam. O da tam mefta değil ama tam tutan yeri gitti. Tam bu köşenin. Sıkıntı yok, sıkıntı yok. Şimdi bakın burası orijinalde açık değil. Tamam mı? Ben burayı açtım. Ve buraya 3D yazıcıyla bir aparat yaptırdım. Arkadaşlar aslında büyük değilmiş. Takmayı beceremiyormuşum. Şimdi taktım. Gördüğünüz gibi bakın tam delik şurada. Elimle tutuyorum şu an, daha sabitlemedim. Olay bu yani. Bakın buradan giren havayı artık direkt oradan hop içeride de görüyorsunuz şu. Hop artık makinamız temiz hava, soğuk hava alacak. Radyatöre uğramadan. Radyatördeki havayı da çekmemiş olacak. Yani IAT'miz düşmüş olacak. Arkadaşlar şöyle komşunuzdan 3 tane vida alıyorsunuz. Aslında onun klipsi var. Bebeğe bak bebeğe. İşte var da şimdi onu bulacaksın. Sanayide dert anlatacağım falan filan derken yeni dil öğrenmeye çalışmak istemiyorum yani tekrardan. Şimdi hallediyoruz. Sıkılabilirsiniz ama tüm detayları göstermek istiyorum arkadaşlar. Önce yerde açtım 3 tane. Çünkü buradaki bu parça yumuşak. Gireceği parça. Dediğim gibi bakın az önceki aparat klips yeri de burası. Şimdi takmaya geçiyorum. Yerde delik açıp orada takacağım. 2 vida yapacağım da 3 yaptım. Dedim düşer müşer. Arkadaşlar bebek gibi oldu. Bakın. Hop burada. Şimdi toplamaya geçiyoruz. Dediğim gibi 2 vida attım. Çünkü tam ortadaki vida da buna denk gelirdi. Hiç gerek yok. Sonra farımızı çatlatmayalım. Bir de şöyle ışıkla birlikte göstereyim. Bakın şurası hava kanalımız. Havamız buradan geliyor. Çıkıp çıkıp diye giriyor.